Merhaba arkadaşlar, İğneden Gelen Zarafet kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel çıtı pıtı modeli yapacağız. Şimdi ben bu şekilde modeli çıkardım. İki tane daha arada bırakıyoruz. Tekrar üçüncüde ise model oluşturuyoruz. Şimdi burada ben bir tane daha mı yapmışım aradakine. Tekrardan bir daha daha oluşturalım sizlerle birlikte. Buraya dört tane zürafa yapıyoruz. Birinci zürafamızı yaptık. Bu şekilde iki ve üç. üç zürafa yapıyoruz. Biraz kumaş üzerinde zor olduğu için. Tekrardan geriye dönerek en baştaki zürafanın içerisine batıyoruz. Ve bu şekilde tekrardan hemen bir yandaki zürafaya batarak bir zürafa yapıyoruz. Tekrar bir yandaki ikinci zürafamızı yaptık. Tekrar hemen başa dönerek aradan ipi geçiriyoruz. Tekrardan bir tane zürafa daha yapıyoruz. Ve buraya tam ortasına batarak düğümümüzü tam ortasından atıyoruz. Ve tekrardan hemen yandaki zürafaya batarak ipimizi bu şekilde aşağıya alıyoruz. İki tane daha arada kalıyor. Üçüncüde ise şu kısmı oluşturacağız. Tekrardan yine üç tane buraya zürafa yapıyoruz. Birinci zürafayı yaptık. Bu şekilde iki ve son olarak üç. Tekrardan en yapmış olduğumuz en baştaki zürafaya batarak ipimi ortadan geçiriyorum. Tekrardan hemen bir yandakine batarak bir zürafa yapıyoruz. Tekrar yine iki tane zürafa kalıyor. Şimdi burada yine en baştaki soldaki yani zürafaya batarak ipimizi bu şekilde atıyoruz ve son olarak zürafamızı yapıyoruz. Tekrardan bu zürafanın içerisine batıyorum. Düğümümü yukarıdan alacağım ama hafif sola doğru alıyorum bu şekilde. Ve buraya üç pırpır yapıyoruz. Yani çiçeğimizi oluşturmak için. Bu birinci pırpırımız. Ben boyutlarını bu şekilde yapıyorum.
Bu şekilde iki ve son olarak üçüncü pırpırımı yaptım. İyice bu şekilde ipimi sıkıyorum. Tekrardan bir alta, bir yandaki zürafaya batıyorum. Bu şekilde yan tarafa tekrardan devam ettiğimiz takdirde iki tane daha bırakacağız. Üçüncü de ise pırpırlı bir daha yaparak ilerleyeceğiz. Burada ben hemen ipimi alayım. Şu çiçek modelimize geçelim. Evet, burada yaprakları yapmam için yeşil ipimi aldım. En baştaki pırpırın içerisine batıyorum. İpim sağda kalıyor. Sağdaki kalan ipimi iğnenin üstünden ve geride kalan ise iğnemin altından dolayarak şu şekilde bir düğüm atıyorum. Şuradaki kalan ipim ise pırpırların altında kalacak yaprak oluşturduğum takdirde. Buraya üç tane pırpır yapıyorum. Şu küçüklükte yapıyorum ben. Birinci pırpırımızı yaptık. İkinci pırpırımıza geçiyoruz. Bu şekilde ikinci pırpırımızı da yaptık. Son olarak yine aynı pırpırın içerisine batarak son pırpırımızı yapıyoruz. Evet, bu şekilde üç pırpırımızı yaptık. Şimdi en baştaki pırpırın içerisine batarak ipimi üstünden alarak bu şekilde karşıya geçiyoruz. Bütün pırpırların üzerinde ipler olacak şekilde ayarlıyoruz ve bu şekilde düğümümü attım. Ve ortadaki pırpırın içerisine batarak bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde son pırpırımın içerisine batarak bir pırpır, bir zürafa daha oluşturuyoruz bu şekilde. Tekrardan soldaki en baştaki zürafanın içerisine batarak geriye dönüyoruz. Son olarak bir şey zürafa kalıyor. Bunu da yapıyoruz. Burada buradaki yani son yapmış olduğumuz zürafanın içerisine batarak şu şekilde iğnenin üstünden ve altından iki defa doluyorum bu arada. Çünkü düğümümü artık burada keseceğim. Herhangi bir çözülme gibi bir şey olmuyor. Şu şekilde düzenlemeler yapabilirsiniz. Bu şekilde yaprağımızı yapıyoruz. Burada bütün ipleri kesiyoruz. Bu şekilde. Evet. Şimdi bir renk daha alayım. Ortadaki çiçeğimizi yapalım hemen. Evet, ben şimdi sarı renk ipimi aldım. Şöyle uzunca bırakıyorum. İğnemi ise ipin solundan alarak iğnenin üstünden ve altından ipimi dolayarak bir düğüm atıyorum bu şekilde. Ve buraya üç tane pırpır yapıyoruz.
Birinci pırpırımı yaptım. Şu şekilde ikinci pırpırımızı yaptık. Son olarak üçüncü pırpırımızı da yapıyoruz. Evet, üç pırpırı yaptıktan sonra yine yaprağı oluşturduğumuz gibi öncelikle başlıyoruz. En soldaki pırpıra batarak iğnenin üstünden ve altından dolayarak pırpırların üzerinden ipimi geçiriyorum bu şekilde. Şuradaki ipimizi artık kesebiliriz. Bunu artık sonun yani tamamen kesebilirsiniz. Çözülme gibi bir durum olmayacaktır. Şimdi burada hemen ortadaki pırpırın içerisine batarak bir zürafa yapıyoruz. Küçücük bir şey yani, o kadar ki. Şöyle olacak. Tekrar bir yandakine batarak yine bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde. Bu defa yazmamızı ya da işte ben kumaşımı bu şekilde ters çeviriyorum. Ve buraya bir yuva oluşturacağım. Şu en sağdaki pırpırın içerisine batarak şu şekilde çiçeğimizi oluşturmak için bir yuva oluşturuyorum. Ben bu şekilde yeterli buluyorum. Sizler bunu ayarlayabilirsiniz. Tekrardan yine düz tarafını çevirerek hemen buraya yapmış olduğumuz yuvanın içerisine öncelikle bir düğüm atıyoruz. Yani boş bir düğüm olacak buraya. Bu şekilde düğümümü attım ve buraya küçük bir pırpır. Siz bu pırpırın boyutunu sizler nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ben minik minik yapmıştım. Bu şekilde ben ayarlıyorum. İğnemden düzeltiyorum bu şekilde. Dikkat ederseniz. Burada hemen modelimi o pırpırın üstünden tutup iğnemi yani ipimi iyice gerdiriyorum ki düğme, düğüm tamamen sağlam olsun diye. Şimdi burada boş bir tane daha bir düğüm daha atıyoruz. Hemen düğümün yanına. Bu şekilde oluyor. Tekrardan bir pırpır daha yapıyoruz buraya. Boyutlarını aynı şekilde ayarlamaya çalışıyorum. İğnemden düzeltiyorum. Tekrardan işaret ve baş parmağımla tutup bu şekilde ipimi gerdiriyorum. İğnemden daha sonra ortasından geçip yine sola doğru itebiliriz bunu. Tekrardan yine bir tane Düğüm atıyorum buraya. Ve buraya tekrardan bir tane daha pırpır yapıyoruz. Bu şekilde ayarlayıp daha sonra düğümümü sağlamlaştırıyorum. Tekrardan bir düğüm daha yapıyoruz. Bu şekilde tekrardan yine buraya bir pırpır daha yapıyoruz. Böyle bu şekilde ayarlıyorum. Daha sonra düğümümü sağlamlaştırıyorum. Ben bu halkanın içerisine yani şu şekilde tamamen sonuna kadar yapıp ipimi keseceğim. Çok videoyu da uzatmamak adına. Daha sonra da son diğer sağdaki yaprağımı da yapıp son halini sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, ben bunu bu şekilde tamamladım. Bütün böyle üstündeki pırpırların hepsi hemen hemen sekizer adet oldu. Sizler ne kadar ayarlarsanız ebatlarını da ayarlayabilirsiniz. Bunlar desenli yazmaya da, ondan sonra düz ortası boş olan yazmalara da çok güzel duruyor. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bu modelimi de beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, abone değilseniz ise abone olmayı yani unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki modelde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.